Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın sevgili arkadaşlarım. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Tabii günaydın diyorum ama beni hangi saatte, nereden izliyorsunuz bilmiyorum ama şu an saat on on bire geliyor arkadaşlar. Annem bahçeye gidiyormuş. Ben de arkasına takıldım geldim. Ee, ve otları görünce aklıma ne geldi biliyor musunuz? Meryem abla bana e, um, ince yapraklı damar otundan istemişti. Beraber çalıştığımız arkadaşım arkadaşlar. E, o bu şekilde hani otlardan hani böyle hani şifa bulmayı çok sever. E, göz rahatsızlığına, mide hastalığına, akciğer hastalığına falan bayağı bir faydalı bir ot arkadaşlar bu. Şöyle ot deyip de geçmeyin. Öncelikle şifayı Allah'tan bekleyin arkadaşlar. Sadece ottan değil, Allah'ıma dua edin. Rahatsızlığınız varsa ama ondan sonra da kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi e, bu e, ince yapraklı damar otu arkadaşlar. Kalın yapraklısı, ben daha önceki videolarımda kalın yapraklısını da çekmiştim sizlere. E, hava bugün yağışlı, her yer çamur, gördüğünüz gibi ellerim de çamur oldu. E, enli yapraklı olan e, romatizma, diz ağrıları, boyun ağrılarına falan hafiften haşlayıp e, koyduğunuz zaman faydalıymış arkadaşlar. Ama e, bu ince yapraklı damar otunun da e, faydaları farklı. E, mide yaralarına, ondan sonra bağırsak rahatsızlıklarına, idrar yolu enfeksiyonlarına, birçok hastalığa e, faydalı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Tabii ki bunu siz Google'a açıp şöyle e, neye faydalıymış diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen bir Google amcayı açın. İnce yapraklı damar otu neye faydalı diye şöyle bir e, bakabilirsiniz. Böbrek taşları taşı rahatsızlığına, ondan sonra göz sağlığına, hani gözdeki nasıl diyeyim, görme kaybını falan engelliyormuş. Ama dediğim gibi arkadaşlar sizler iyice inceleyebilirsiniz. Nasıl bir ot? Şöyle bir göstereyim size. İnce yapraklı damar otu oldukça arkasını şöyle çevirdiğin zaman damarlı bir yapısı olduğu için damar otu denmiş sanırım arkadaşlar. Ee, akciğer hastalıklarına da e, şifa olduğu söyleniyor. İnce yapraklı damar otunun arkadaşlar. Şimdi şöyle yanında da var, bakın gördüğünüz gibi. Bu da daha yeni çıkıyor. Şunlar da yeni çıkıyor. Şurada var gördüğünüz gibi. Burada bayağı ince yapraklı damar otu var. Ben bunu iş yerimdeki e, Meryem abla bu şekilde şifalı otlardan hani e, şifa bulmayı e, nasıl diyeyim, tüketmeyi seviyor. E, hatta daha önceki videolarımda çekmiştim ben. E, hani ot toplarken çekmiştim ama görünce sizin o tarafta varsa gülüm getir gel bana gelirken Gülsüm demişti. Tamam abla dedim, sen istersen de ben getirmez miyim? Şöyle annemle sabahleyin bahçeye çıktık. Dedim anne ben de geliyorum hemen. Şöyle bıçağımı aldım yanıma. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunlardan Meryem ablaya götüreceğim. Hatta geçen işte şimdi ben bu otu çekiyorum ya. E, Hayriye teyzeme zeytinyağı götürmüştüm Konyaaltı'nda.
E, o da istemişti benden ama ben unutmuşum. İnanın ki o koşturmacayla şeyle unutmuşum. E, şimdi ben bunu çekerken biraz belki Hayriye teyzem de görür ama hani eğer ki fırsat bulur da o taraflara gidersem yine götürürüm inşallah. E, benden istemişti ama gerçekten unutmuşum arkadaşlar. Şimdi ona da söyledim, teyzem dedim böyle böyle olsun dedi, önemli değil dedi ama hani götüremediğim zaman da bana söz verip de götüremediğim zaman dert oluyor. Dedim Hayriye teyzem dedim. Hatta söz şey otu da istemişti benden, o hüppük otuyla kokulu ottan da getirir misin? Hani parasını vereyim dedi. Hani ben öyle bulduktan sonra parayla marayla götürmem. Ama hani dedim Hayriye teyze söz vermeyeyim dedim. Ama söz verirsem dedim içime batar dedim. Ben onu yapmak zorundayım. Söz vermeyeyim. Topladığım zaman dedim ben sana getiririm, geliş gidiş dedim ben de. Tamam dedi. Öyle kaldı arkadaşlar. Ama inanın ki hani topladığım otlardan e, herkese vermek istiyorum ama inanın ki hani o şey yok. Mesela geçen Şimdi şöyle hem e, toplayayım hem sizinle beraber sohbet edeyim diye şöyle videomu e, arka tarafa aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi geçen gün takipçimin bir tanesi e, hani ben senden ot istemiştim Gülsüm, neden hani göndermiyorsun, neden hani tenezzül edip göndermedin bana gibi bir yorum yazan olmuş takipçimden. Arkadaşım hani kargo parasını vereyim dedim diyor. Ama ben kargo parasıyla hani falan olmuyor. Ben ücretsiz hani dağıtabilsem verebilsem zaten ücretsiz veririm arkadaşlar. Ben kargosunu şey hani parasında şeyinde değilim. İnanın ki e, benim fırsatım yok. Öyle söyleyeyim. Hafta içi okulda çalışıyorum. Hafta sonu köye geliyorum. Görüyorsunuz. İnanın ki fırsatım olsa ben sizlere toplayıp toplayıp hani sonuçta doğada yetişen, Allah tarafından yetişen, Allah tarafından bizlere e, verilen, veren şey yani bir nimet sonuçta. Neden ben sizlere vermeyeyim? Neden ulaştırmayayım? Gerçekten hani bazen çok üzülüyorum. Ee, hani sizler isteyip de ben yapamadığım zaman e, üzülüyorum arkadaşlar. Hani keşke e, şimdi mesela ben bu otu topladım say arkadaşım. Sen kargo parasını vereceksin, ben sana ücretsiz göndereyim, tamam. Ama bu zaten senin oraya gelene kadar zaten hava güneşlik olursa buruşur, ölür, biter yani ot yani sonuçta. Ama inanın ki hani böyle üzülüyorum, öyle söyleyeyim. Hani e, siz istiyorsunuz ama ben yapamadığım zaman üzülüyorum. İnanın ki benim de fırsatım yok. Hani lütfen bir de hani öyle düşünün, öyle söyleyeyim size. Şimdi mesela ben Meryem ablaya vereceğim. Beraber çalışıyoruz. İş yerinde götüreceğim. Ee, beraber çalışıyoruz. Hani uzakta olup da benden istediğin zaman ben kargoya götürme şansım yok. Hafta içi çalışıyorum. Ben öyle dışarıya falan çıkamıyorum. Sonuçta dört yüz tane öğrencim, dört yüzü geçin üzerinde e, öğrencim var sonuçta. Onların beslenmesiyle ilgileniyorum arkadaşlar. O yüzden hani e, götürme şansım yok, öyle söyleyeyim size.
Şöyle şu otun güzelliğine bakın. Tamam, ben çekiyorum videolarda hani e, yenilebilen otları, hani bildiğiniz otları, hani bilmediğiniz otları sakın yemeyin. Ben de bilmediğim otları yemem arkadaşlar, öyle söyleyeyim ama bunun mesela salatasını falan yaptığınızda da e, güzel oluyor ama incecik doğrayacaksınız. Biraz damarlı bir yapısı olduğu için salatasını yapanlar da var arkadaşlar bunun. Hani böyle nasıl diyeyim, yaprağından koparıp yiyebiliyoruz ama hani zehirli bir ot değil, onu söyleyeyim size. Yani yenilebilen otlar içinde bu. Ama yemediğim otları sizlerle hani kesinlikle paylaşmıyorum, öyle söyleyeyim. Kendim yiyorum, deniyorum ve e, bu konuda sizler de araştırın. Hani bil, bilmediğiniz otları sakın yemeyin. Öyle söyleyeyim. E, ben bu vebale giremem arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yediğimiz otları sizinle beraber paylaşıyorum ve bu otlar konusunda hani böyle araştırmayı çok seviyorum. Araştırıyorum. Ee, ve hani faydalı olan bildiğim otları sizinle beraber paylaşıyorum. Sizler yine Google'u açıp e, bunun faydalarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi şurada da var. Şu yeni çıkıyor ama bunu da alalım. Şöyle bakın, bayağı çoklu bir şekilde çıkmış. Bu birazcık daha taze. Bunun salatasını da dediğim gibi yapabilirsiniz. Salatasını da yapıp tüketenler var. Öncelikle Google'u açın, faydalarını bir öğrenin. Benden duyduğunuz hani damar otu, sinir otu diye şöyle bir yazın. Hemen zaten önünüze faydaları ve zararları çıkacaktır arkadaşlar. Şifa niyetine inşallah. Rabbim ne yarattıysa boşa yaratmamış. Her şeyin bir faydası, her şeyin bir şeyi var aslında, biliyor musunuz? Bak şurada da var. Şunu da alalım. Ay çıkaramadım ya. Kesemedim kökünü. <laughs> Keşke bunu geçen hafta işte aklıma gelmedi, biliyor musunuz? Koştur koştur zeytin topladık. Keşke o zaman aklıma gelseydi, Hayriye teyzeme götürseydim işte. İnşallah geliş gidiş o Konyaaltı'nda biraz bana ters uzak geliyor ama inşallah geliş gidiş götürebilirsem götüreceğim dediğim gibi.
Şöyle göstereyim. Bunu böylece koyayım, hiç ayırmayayım. Bakın şöyle kaç tane. Bir, iki. Ayrık otu gibi. Ayrık otunu bilir misiniz? Hatta ayrık otunun e, o kökünün de çok fazla e, hani her şeye faydası varmış. Bakın ayrık otu gibi. üç, dört, şöyle bir sürü kökü var. beş, altı, yedi, sekiz, bayağı çoklu kökü var. Şimdi bunu da alalım. Hatta ben poşet getirdiydim. Poşetime katayım bunları. Bunlar da yeter diye düşünüyorum aslında ama. Neyse şurada da var. Onu da alayım. Bak şurada. Evet. Şunları da alayım. Bunlar daha taze, daha yeni çıkıyor. Dediğim gibi bu mesela bizim apartmanın e, sitesinin e, bahçesinde bunun enli yapraklıları var. Böyle elimin elimin içi kadar böyle. O böyle hani ellerimde taş toprak. E, onu birazcık sıcak suda ıslatıp e, hani ağrıyan yerlerinize koyduğunuz zaman e, ağrıyı hafifletiyormuş arkadaşlar. İyi geliyormuş. Şöyle. Eski zamanlardan işte. Eski zamanlarda böyle devamlı ilaç mı vardı? Mesela bizim burada köyde e, bir parsal amcamız vardı. Mesela böyle e, şifalı otları toplayıp onlardan bitkisel karışım yapıp e, o şekilde hani kimin ne rahatsızlığı varsa e, onu yapardı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Kaç sene oldu vefat edeli. Eskiden bu şekilde bitkilerden kürler yapardı. Sonuçta yani demek ki insanlar şifa buluyormuş ki e, yapıyor, yapılıyormuş, yaptırıyormuş demek ki arkadaşlar. Dediğim gibi zaten ilaç sektöründe bile e, bu doğal otlardan hani ilaçlar bile e, ilaç sektöründe kullanılıyor zaten. Her otun farklı faydası var işte. Bak şurada da var. Şunu da alalım mı? Toplaması benden, şifası Allah'tan gari. Şimdi ben bunu Meryem ablaya götüreceğim. Dediğim gibi.
Hı. Yeter. Bayağı oldu. Sadece şuncacık yerden bu kadar topladım. Heh. Şöyle poşetimi de getirdim. Poşete katayım. Artık bunu yarın giderken götüreceğim. Heh. Dediğim gibi arkadaşlar, toplaması benden, şifası Allah'tan artık. İnşallah şifa olur. Ee, şimdi şöyle çantama katayım, poşetime koyayım. Bu videomu burada kapatayım. Oy. Toplaması benden, şifası Allah'tan. Şurada da var bakın. Onu da alayım. Bu videomu kapatayım. İnşallah bir başka videolarımda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Bu şekilde e, videolarımın devamını istiyorsanız like atıp yorum yazıp e, yorum olarak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Ve videolarımın devamını istiyorsanız o toplama videolarının e, dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşürüz, olur mu? Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.